Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Ben çok iyi sayılmam. Bugün çok rahatsızladım. İş yerinde gayet güzel geçiyordu. Sabah gittiğimde iyi, biraz halsizdim zaten ama bu kadar olacağını düşünmemiştim. Ee, iş yerine varınca böyle bir halsizlik geldi, bir yorgunluk. Ne yapacağımı bilemedim tabii ki. Eve gitsem olmuyor, kalsam olmuyor. E, çünkü Özgür'ün tekrar ev işi var köyde. Yine onlarla uğraşıyor şu anda. İzin almıştı. Çarşambadan beri evin dediğim gibi içini bitiremediği için orayla uğraşıyor. Çünkü kalmaya bir küçük odası var. Alt katı duruyor. Hiç içi sıvanmamış durduğu için oraları hallederken tabii bugün şansıma geliverdi. Allah tarafından diyorum. Sanki gönderildi. <laughs> Ben bir şey köyden ağrı çağıramayacağım için. E, geldi, şükürler olsun dedim. Ben çok iyi değilim. Gel sen bekle. Bugün işte de dönecek zaten. Döndü de altıda döndü. Ee, biraz önce döndü hatta altı. Şu anda çekim saatim zaten altı çeyrek geçiyordur. Ee, yeğeni falan gittiler Bulancak'a. Oraya kadar arabasını zaten orada bırakmış. Oradan tekrar köye çıkacak. Yarın da köyde, öbür gün de akşam gelecek. Artık halledeyim de bitireyim diye istiyor. Bir an önce halletmeye çalışıyor yani, öyle anlatayım.
Ben tabii sevindim gördüğüme. <laughs> Nasıl diyeyim, çocuklar gibi. Ben dedim eve gideceğim. Dedi hem ne oldu ki hani eve niye gidiyorsun? Dedim rahatsızım. Gerçekten çok rahatsızım. Mecbur sabrediyordum. Çünkü dedim hani bir tek Alpay var yeğeni. Yeğenimiz var. Ona bırakamam hani tek başına olmaz dedim. Senin gelmen benim için çok çok iyi oldu. <coughs> Bir de öksürük var. Şurada gıcıktan herhalde diye düşünüyorum. Faranjitim. Faranjitim var. Kız hastaydı. Kızdan geçtiğine inanıyorum. Çünkü onun da öksürüğü vardı. Elif Su neredesin? Yerde misin? Onun da öksürüğü vardı. Ona ilaç aldım, geçirdim. Gayet iyi oldu. Şimdi onun şurubundan içeceğim. O şurubu büyükler de içebilir demişlerdi bana. Öksürük şurubunu. Öyle yine işte boğazlarım çok daha bir şey oldu. Eve bir gel- geleceğim diye çıktım. Tabii her şeyimi hazırladım. O arada e, YouTube'dan tanıdığım işte bu kanaldan tanıdığım Hatice Hanım var. Gerçekten çok iyi. Sizlerden iyi olmasın. Sevdiğim de biri. Öyle gelir yani. İki ayda bir de olsa beni muhakkak görmeye gelir yanıma. Baktım ki tesadüfün de bu kadarı. Ben arayı dönsem beni göremeyecek. Hani ben eve çıkacağım. Eve gidersem dönme şeyim zor. E, gelmiş de olacaktı. Çok üzülecektim şahsen. E, bak karşıdan baktım bana çağırıyorlar. E, Melek Hanım, Mele- Melek Melek diye bağırıyor. Kızı falan da yanındaydı. E, o kadar mutlu oldum ki geldiklerine. Hediyeleri de getirmiş. Ay sağ olsun, ne zahmet ettiyse Allah razı olsun. Her zaman diyorum gerek yok ama o her zaman da yine bir şeyler düşünüyor. Hatta kızımın miniş, kızım ellerini niye boyadın kızım? O eller niye boyandı?
Hayır, boyadım çünkü öğretmene sürpriz oyuncaklar yaptım.
Ay böyle bir şey görmedim. Ellerini hep boyamış, şuralarını yukarıdan aşağı. Hep boyamış. Oyuncaklarını sen de gösterirsin. Evet, çok mutlu oldu.
Getiriyorum anne.
Sonra işte biraz sohbet ettik. Anneme işte başörtü falan getirmişti. O çember falan saçına, o seviyor öyle şeyleri ya. Rengi falan da çok güzeldi. Kendi elleriyle işlemiş. Annem de mutlu oldu. Sonra biraz oturduk, sohbet ettik. Daha sonra tabii onlar... E, evet göster aşkım, gösterebilirsin.
Göstereyim mi minişleri? Ben şunun ismini kan kalamel koydum.
Hmm.
Şunun ismi kalamel.
Ben sana bunlardan kaç tane aldım? Nerede onlar?
Şunun is şunun ismi orman, yaprak.
Seninki nerede? Ben sana aldığım miniş hatırlıyor musun?
Yaprak. Hı?
Nerede o minişler?
Babaannemdi.
Kaç tane aldım? İşte çocuk bu.
Birazını da kaybettim.
Atıyor bir yere. Ondan sonra kaybediyor. Hiçbir şey yokmuş gibi sonra da böyle bakıyor yani. Almamışım etmemişim gibi. Oysa ki yaz okulunda almıştım, hatırlıyorum sana. Geçen sene yaz zamanı.
Ama teyzem galiba onu yutmuş makineyle. Makineyle
Makineyle yutunca içinden alınıyor çocuğum. Öyle şey yok.
alamıyordu.
Tamam bebeğim.
Sıkışmış kapağı belki.
Tamam aşkım. Ben az konuşayım. Tamam. Gösterdi.
Bir tanesini de yolda kaybettim.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Sen telefon tamam. Al şeyini. Ortada oynayabilirsin aşkım.
Yaprak ve kalemel.
Öyle işte arkadaşlar. Güzel bir sohbet ettik. Ee, özlemişim evet. Görmemiştim yine. İki ay falan olmuştur tabii. İki ay da belki geçti. Onunla beraber geldim işte, hemen eve geldim. Bende bir yatış var. Sanki böyle bütün halimi, vaktimi almışlar. Şu anda da hala aynıyım. Akşam yemeğim için. Azıcık kalktım, çocuğumun yemeklerini hazırladım zaten. Yatmadan önce o geldi. Ee, Emine teyzesi eve bıraktı. Geldi, yedirdim. Orada yiyeceklerini de bıraktım yanına. Yine ne yiyecekse ayarladım. Ben yatağa kendimi öyle bir atmışım ki tabii sağ olsun hasta olduğumu duyan arkadaşlarım da aradı. Öylece işte Özgür geldi gitti yine yanıma. Baktı ki bayağı bir yatıyorum ben. <laughs> Oysa ki o normal yatış zannetmiştir ama yok, öyle bir normal yatış değildi. Gerçekten boğazlar diyorum ya, iptal oldu belli ki. Bayağı bir rahatsız etti beni açıkçası. Öylece eve geldim işte. Annemden falan da çekim alamadım. O da beni aradı biraz önce, nasılsın diye soruyor. Hani iş yerinden gidince şimdi akşam yanına çıkıyordum en azından. Şimdi onu da yapamadım. Saat iki buçukta, hatta iki, iki çeyrek geçemine oradan ayrıldım, eve geldim. Ama güzel yatmaya çalıştım mümkün olduğu kadar. Bu akşam da yine erken yatmaya çalışırım kesinlikle. Çünkü hala böyle bir halsizlik var. Ya havalardan diyorum ya şey oldum ama benim üşüttüğüm belli. Ay, hissediyorum. Şu boğaz çevremden hissediyorum. Elimi kolumu kırdı sanki. Diyorum ki sanki bir araba dayak atmışlar. Bana vurmuşlar gibi hissediyorum. Niye böyle olduysa kendimi böyle bir parmaklarıma kadar ağrı hissediyorum şu anda. Gerçekten öyle. Neyse, toparlarım. Biraz dinlenirim, toparlarım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler de böyle durumlar. Geçen zaten bir ara şeyi vurmuştu bana ama demek ki e, onun peşinden başladı işte. Ne yapalım? Diyetim hala devam ediyorum arkadaşlar. İnşallah e, kilo verdiğimi de göreceksiniz Allah izin verirse. Ama zaten aç kalmıyorum. Hani bu diyetten dolayı da olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yediriyor. Gayet güzel. İlk defa e, iki dilim ekmek veren kişi olarak e, bu kişiyi gördüm. Ama ben tabii onun dediği kadar yemiyorum. İki incecik dilim diyor zaten. Onun istediği kadar da yemiyorum. Hatta ara öğünümü de atlamışım.
Zaten hani e, diyet listemde de sabah yine kahvaltıda salatalık, domates, işte peynir, zeytin, hatta ceviz yazmış, iki tane yenmesini istemiş. Ondan sonracığıma yeşillik. Bol yeşillik diyor. Ben zaten maydanozu seviyorum. Bugün gittim yine pazardan marul maydanoz aldım. Bizim oraya kuruluyor ya hemen kenara yine. Gidiyorum oradan istediğim gibi alıyorum zaten. Ee, güzeldi. Marulu da yani büyüktü ama beş liraydı zaten. Ondan sonra işte saat on ikide, saat dokuza yiyorum zaten. on ikide tekrar yiyorum. O da nedir? Yeşil çorba diyor. Yani yeşillik bir çorba olsun hani içinde. Ee, salata olsun. Salatanın içine kuru fasulye falan atıyorum. Nohut falan yanında kaşık atabilirsiniz diyor. Birkaç kaşık saymış. Ben onu salatanın içine atmayı tercih ediyorum. İçine sirke, elma sirkesi. Yanına işte tekrar şey de yapabilirsiniz.
Anne.
Limon.
Anne bu tatilde babaanneme gidebilir miyim?
İkisini de kullanıyorum. Tuz yok. Yok bebeğim, babaannen yok belli ki aramadılar.
Hayır dedem o.
Aramadılar. Yok.
Dedem.
Yok bebeğim, az bir saniye.
Babam.
Aşkım tamam, az bir saniye.
Halam. Cansu'yla alır.
Onlar şu anda anne babaannen olmadan seni istemiyorlar.
Ağlıyorlar beni ağlıyorlar.
Babaannen olmadan almıyorlar.
Dedi ki babaannem almayacaktı. Dedem alacaktı beni.
Benim kızım şimdi iki haftadır gidemedi ya, aklı orada kaldı. Yavrucuğum, babaannen olmayınca hiçbir yere gidemiyorsun.
Ama ben ona gideceğim. Ben gideceğim.
Öyle bir şey yok.
Gideceğim ben gideceğim.
Almıyorlar.
Babaannemi arayacağım.
Ben seni zorla mı göndereceğim? Bir saniye bekler misin?
Telefonuma koyacağım. Arama sistemini koyacağım ona.
Onun peşinden de işte saat on ikide onları yiyorum. Yine iki dilim ekmek. E, ara öğün diyor dörtte. Ara öğünde de yine iki galeta ayran veya meyve süt yapabiliyorsunuz. Bu tür şeyleri koymuş yani. Kuru yemiş falan da isterseniz seçenekleri sunmuş yani. Akşam yedide yemek olayını bitiriyorsunuz tabii ki. yedi son saat oluyor. Şimdi birazdan yemeğe başlayacağım. Ee, ne diyeyim? Yine onun da yine yeşil çorbası oluyor. Yeşillik diyorum ya. İşte ben ıspanak yiyorum. Birkaç gündür ıspanak yiyorum. Sevdiğim de bir şey. Onun yanında işte yine e, köfte olabiliyor diyor. İki köfte. Onun yanında isterseniz köfte yoksa iki yumurta diyor. Yani seçenekleri sunuyor sunabildiğin kadar. Bakliyat olarak diyor kuru fasulye yiyebilirsiniz. Hani et yerine. E, ayrıyeten yine e, nohut yiyebilirsiniz. Onların da sayısı var tabii, dört beş kaşık mı nedir? üç üç kaşık mı ne? Onu ayarlıyorsunuz. Göz kararı ayarlıyorsunuz. Tabii yine e, azıcık zeytinyağı dökebiliyorsunuz. Tuz yok. Kesinlikle yok. Sirke olarak yine aynı elma sirkesi kullanıyorum. Ve limon. Ve güzel gidiyor. Şu anda su da tabii üç dört litre yazmış. Bana dedim ki ay hiç su içemeyen kadın için yani üç dört litre çok çok fazla. Hadi dedim on bardak neyse.
Elimden geldiği kadar iki litreyi geçmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazlası da bana yani artık olmuyor. <laughs> Eve çık in çık in. Lavabom da yok iş yerimde zaten. Küçük bir yer. Orada bir iş yerinde lavabo olma ihtimali yok. Bu sefer tabii o da spor sayılıyor. Ve yüz elli saat yürüyüş yazmış. yüz elli saat yürüyüş, şöyle bir düşündüm. Ayaktayım zaten de çoğunluk. Yürüme ihtimalim şu anda o kadar yok zaten. Çok zor. Ama haftaya bakalım, olmadı. Benim komşum var Zahide. Onunla beraber yürümeyi düşünüyoruz. O da diyet yapıyor kendince. O diyetine gitmemiş. Ben diyorum ki toplum sağlığına seni de yazdıralım dedim. Yani para vermiyorum, bir şey etmiyorsun. En azından sigortan var olduğu sürece yararlanıyorsun yani. Bakalım beraber yürümeye çalışacağız tabii. O kadar saati doldurabilir miyim? Onu düşünüyorum. Çünkü belli bir saatte işte çocuğun oluyor, şey oluyor. Çocuk evde o kadar bekler mi? Düşünmek lazım. Aslında bekliyor, beklemez de değil yani. Bir saat, iki saat istediğin gibi gündüz hele akşama kadar bırakabilirsin. Hiç ses çıkmıyor. Diyorum ki evde kalamazsın, ben bırakamıyorum. <laughs> Benim çünkü aklım orada kalıyor. Acaba diyorum öyle ocak olayı yapmaz yani kesinlikle. Ocağa dokunayım diyor, şuraya bakayım yok. Hayatta şey yapmaz. Yemek zaten derdi yok. Olanı yer. Öyle bir çocuk. Isıtma olayına hayatta girmez. Balkonlardan zaten uzak dur diyorum. Balkonun biraz şeyleri alçak. O ne derler? Demirleri alçak. Oraya da diyorum mümkün olduğu kadar hayatta çıkarmıyorum. Öylece gelir, geçen kaçamak kaçmıştı yalnız eve. Ben eve telefonunu almaya gitti. Bir baktım Emine demez mi ki kaldı orada. Kız nasıl kaldı? Benim aklım orada kalır şimdi dedim. Yani bu sefer geldim bizzat aldım, bir daha iş yerine götürdüm. Anneme bıraktım onu. Öylece en azından içim rahat etti. Çünkü iş yerindeyim. Aklım onda kalıyor ister istemez. Evde ne yapıyor? Ondan sonra işte bir şey yapmasa da şurada telefonla oynuyor zaten ama benim aklımda başka şey. Çocuk diyorum düşer müşer balkona çıkar. Ne olur ne olmaz, Allah korusun. Aziz Allah Celle Şanı ezan dokunuyor arkadaşlar. Ben namazımı kılayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bugün evet çok bir vlog olmadı. Gerçekten çok rahatsızım. Yarına inşallah daha iyi kalkarım. Hatta yüzümün kızarıklığı daha da artmış. Hasta falan, ateş falan olunca da yüzüm gözüm daha da böyle bir şey oluyor. Şu an aslında aşırı bir ateş halinde hissetmiyorum kendimi ama boğazlarındaki faranjiti yattığımda daha çok hissediyorum. Öksürüyorum. Üzerinizden ırak. Allah korusun ya Rabbim. Şu hava değişimleri beni herhalde biraz bir üşüdüm bir terledim derken dengeyi bulamadım. Olsun. Bugünümüze de şükürler olsun. Allah'ın beterinden korusun. Yeter ki ya Rabbim sağlık versin. Hiçbir şeyde gözüm yok. Sağlık versin ya Rabbim cümlemize. Allah'ım işlerimizi kolaylasın. Ezanların yüzü gözü hürmetine. Dert bilip derman aratmasın. Hiçbirimizi aratmasın ya Rabbim. Tek isteğim bu.
Allah'ım sevdiklerimizi de sınamasın bizlere. Herkesin yardımcısı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri kocaman öpüyorum ve kocaman sizlere selamlar gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.